Trend Lig, TRENDGOL Trend Lig'de Ayhan Dilek sezonunda Zirve SK ile 85 Homies playoff maçı başladı. Hakemin işaretiyle maça başlayan 85 Homies oldu. Alper. Yerden pas. Mehmet. Alican. Mehmet. Yerden oynadı. 85 Homies oyuncular araya girdi. Uzun bir top. 85 Homies'in kontrolünde. Taça çıktı top. Kadir. Kadir. Mehmet. Murat. Mehmet istedi topu şimdi Mehmet. İçeride top istiyorlar. Araya girdi savunma. Top kaybı. Kadir. Oğuzhan. Yerden ve gol! 1-0 öne geçiyor Zirve SK. Namağlup bitirdi ligi. Alican. Uzun bir vuruş. Out. Offside diyor maçın hakemi. Alican'ın pozisyonuna. Eray. Geçiremedi topu. Murat. Coşkun içeride. Murat verdi Coşkun'a. Coşkun kaçırdı ayağının altından. Atak devam ettiriyor Oğuzhan. Dışarı oynadı ve gol! Savunmaya çarpan top ağlara gidiyor. 85 ata. Orada bir karambol anı Yiğit. Oynamak istedi Abdullah girdi araya. Murat. Murat top istiyor Coşkun. Bıraktı şimdi Alican. Alican karşı karşıya Alican kaleci. Korner. Abdullah. Oğuzhan. Oğuzhan. İki kişi arasından çıktı ama kaybetti topu.
Yiğit. 85 atağını izliyoruz. Kadir. 2-0 önde. Zirve SK 85 Homies karşısında. Top kaybı Oğuzhan. Bir Rabona. Murat. Tekrar Oğuzhan. Vuruş! Mükemmel bir gol. 3-0. Zirve SK 3. golü de buluyor. Alican. Alican vurdu. Savunma girdi araya. Mehmet. Mehmet baskı halinde. Kadir. Oğuzhan top istedi orada. Onu gördü. Kadir uzaklardan bir vuruş. Out. Murat. Murat karşıdan vurdu. Savunma girdi araya. Kimse dokunamadı. Doğrudan out'a taca gitti. Düzeltiyorum. Eray. Hızlı bir şekilde topu aldı. Mehmet. Mehmet. Carlos Mehmet. Kontrolünde. Mükemmel bir çalım. Abdullah. Kayıttı tutarı topu Ati. Vuruş. Kaleci sağda kaldı top. Sağ Seçkin. Hemen oyunu kurdu Alican. Murat top istedi ondan. Oğuzhan. Oğuzhan. Yiğit kaptı topu. Yiğit aldı şimdi. Fatih. Fatih. Mücadelesinde top taca gidiyor. Hakem faul kararı verdi. Topun başında Fatih. İsa. Top İsa'da kaldı. Alican yerden oynadı. Mehmet. Mehmet. Uzaklardan vuruş. Üstten out. Alican bıraktı şimdi. Coşkun. Coşkun vurdu, mükemmel bir gol. Zirve SK 4. golü buluyor Coşkun'la. Eray. Topu attı. Tekrar Eray taç. 85 bir türlü organize olamıyor. Zirve SK karşısında eksikler de dikkat çekiyor. Fatih. Coşkun aldı şimdi. Coşkun. Alican'a mükemmel bir top. Kaleci kalesinden çıktı. Alican. Alican. Coşkun top istedi ısrarla. Coşkun aldı şimdi. Kalede kimse yok. Vuruş! Boş kaleyi değerlendiremiyor. Coşkun topu out'a yolladı. Zirve SK 5. golden yararlanamadı. Oğuzhan. Abdullah, Mehmet.
Kadir. Alper topu taca gitti. Oğuzhan. Alper girdi araya. Alper ilerliyor. Mükemmel bir çalım. Savunma yerleşti hemen. Murat. Murat. Murat karşı karşıya kaldı. Murat! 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 5-0. Zirve SK farkı açıyor iyice. Abdullah müdahalesi faul dedi maçın hakemi. Abdullah'ın, düzeltiyorum, Kadir'in pozisyonunda faul olarak değerlendirdi. Şimdi 85 Homies oyuncusu Emre topun başında. Hakem işaretini verdi. Fatih de kullanabilir. Emre uzaklardan vurdu ama istediği vuruş yapamadı. Murat. Murat iki kişi karşısından çıktı. Murat düştü. Güzel bir pas Alican'a. Alican koşuyu bıraktı. Kaleci topu aldı. Bir kaleciden diğer kaleciye geldi top. Kadir. Mükemmel bir çalım Oğuzhan'dan. En ters köşeye. Mehmet. İkili mücadele. Mehmet topu bırakmadı. Murat. Karşısında Emre var. Murat en geride Alican. Kadir kendi ekseninde döndü topla. Coşkun. Oğuzhan boşta. Oğuzhan. Tekrar Coşkun oynadı. İçeride Murat var. Abdullah. Gelişi güzel vurdu Abdullah. Kaleci çıkardı. Şimdi Kadir önünde kaldı top. Kadir. Kadir. Bir Kadir. Mükemmel bir gol. Savunmadaki Kadir çıktı. Golünü attı. Bir golde onun katkısı oldu. Zirve SK adına 6-0. Yiğit şimdi karşı karşıya Yiğit içeri havalandırdı topu. Kaleci için rahat bir top oldu. İyice oyunu domine etti Zirve SK. 85 Homies karşısında Kadir. Kadir karşı karşıya. Kadir offside yok. Kadir. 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 Düzeltiyorum. Murat. Murat attı. Kendi adına ikinci gol, takım adına 7. golünü attı Murat.
Hasan. Hasan korner. Düzeltiyorum, Hasan değil. İsmini bilmiyorum. Sevgili arkadaşımızın 72 numaralı oyuncu 85 Homies. Korner kullandı hızlıca. Şimdi Hasan. Fatih. Fatih. Çizgi indi. Korner. Bir korner daha kullanacak şimdi 85 Homies. Kaleci çıktı aldı. Tek hamlede İsa tecrübesini konuşturdu. Şimdi Oğuzhan hızlı atak kuruyor şimdi zirve. Oğuzhan, Murat, kaleci penaltı mı? Devam diyor maçın hakemi. Çarpma olarak değerlendiriyor maçın hakemi pozisyonu. Coşkun çizgi halinde topu kaptı. Coşkun yerden oynadı Alper. Oğuzhan. Oğuzhan vurdu. Savunma Emre. Oğuzhan. Alican. Alo. İkinci devre başlamak üzere. 7-0 Zirve SK. Önde. İşareti verdi hakem. Coşkun. Alican. Feyyaz çıktı. Mehmet Yıldız girdi oyuna. Zirve SK'da. Abdullah'ın yerine de İbrahim girmişti. Zirve SK için rahat bir maç oluyor onlar adına. Oğuzhan. Mükemmel kaptı topu şimdi Coşkun. En sağda Alican var. Murat. Alican. Güzel çalım. Yerden oynadı. Boş kaleye mükemmel bir gol. Coşkun 8. golü buluyor. Zirve SK. Fatih. Kadir. Taç. Alican out. Zirve SK atakta Murat. Coşkun. Top kaçtık. Şimdi Mehmet. Bıraktı Carlos. Murat. Murat vurdu. Mehmet'in önünde kaldı. Top out. Eray. Ömür topu kaybetti. Kaleci İsa aldı. Anladım. Mehmet. Kaleci topu çıkardı. Yiğit.
Out. Yiğit. Kaleci İsa. 9-0. Üstünlüğünü koruyor hala. Zirve SK. Alican. Alper girdi araya. Yetişebilecek mi? Taç. Alican. Ayağının dışıyla out. Vuruş. Savunma. Alican ve gol. 10. gol geldi. Alican'dan. Alican. Mehmet offside. İbrahim kaleci. Murat. Murat. Alican. Ve gol. 11-0. Carlos. Kadir. Mehmet alamadı topu. Murat. Murat. Korner. Oğuzhan. Yerden top. Mehmet'in önünde. Mehmet'e çarpan top. Gol olmadı. Diğer Mehmet, Carlos Mehmet tamamlıyor topu ve gol. Zirve SK gollere devam ediyor. Ömür out. Gol Oğuzhan. Ve son düdük geldi. Zirve SK ilk yarı finalist oldu. TRENDGOL Trend Lig Ayhan Dilek sezonunda Zirve SK ile 85 Homies karşılaştı. 15-0 net bir skorla yarı finale yükseldiniz İsa. Neler söylersin?
Öncelikle rakibimizi tebrik ediyoruz. 15-0 net bir skorla galibiyeti alarak yarı finale çıktık. Şimdi yarı finaldeki rakibimizi bekliyoruz. Allah nasip ederse bu işin sonu şampiyonluk. Takımımız çok iyi. Çok iyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyumumuz da devam eder. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yarı finalde başarılar dileriz.
Teşekkür.